Hanımlar merhaba. Bugün size puf puf yumuşacık pide tarifi vereceğim. Bir yandan yapalım, bir yandan da malzemelerini sayalım. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, ılık olacaklar, tuz, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı instant toz maya. Bunları karıştırıyorum. Yavaş yavaş un eklemeye başlayacağım. Hamuru yoğurdum hanımlar. Şöyle ele yapışmayan bir kıvam alana kadar un eklemeye devam ettim. 5 su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm 200 milim. Üzerinde streç filmle kapattım ve şimdi mayalanmaya bırakıyorum. Ve hamurumuz kabardı. Üzerindeki streçi çıkarayım. Şöyle göstereyim. Hamuru ikiye böldüm ve uzunlamasını açtım. Bir tepsiye ikisini yerleştirdim. Şimdi mayalanmaya bırakıyorum. Yarım saat kadar tepsi mayası alsın, daha sonra şekil verelim. Tepsi mayası alan pidelerimizi açıyoruz. Üzerini bir yağlı kağıtla örtmüştüm. O şekilde bekletmiştim. Şimdi üzerine şunu süreceğiz. Bir tane yumurta sarısı, bir yemek kaşığı kadar süt ve bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ var bunun içerisinde. Karıştırıyorum. Şimdi şekil vermeye geçelim. En güzel kısmı da bu. Elime bir tane eldiven taktım. Şöyle kenarlarından çerçeve yapıyorum. Üzerlerine biraz da susam serptim ve hepsini tamamladım. Harika görünüyorlar. Şimdi önceden ısıttığım fırında 180 derecede pişirmeye gönderiyorum.
Pidelerimiz fırından çıktı. Çok güzel kızardılar. Şimdi biraz üzerine örteyim, dinlensinler. Biraz soğusunlar. Daha sonra bölelim. Biraz soğumasını bekledim. Şimdi size artık gösterebilirim. Yumuşaklığını yakından göstereyim. Puf puf harika oldu. Gerçekten çok güzel bir kıvamı var. Siz de evinizde deneyebilirsiniz. Özellikle Ramazan-ı Şerif'te hazır pide almak yerine temiz temiz evinizde kendiniz yapabilirsiniz hanımlar. Şöyle bölmek de istiyorum. Hiç bıçak sürmeden size elimle koparacağım. İçerisini de göstereyim. Harika bir şekilde pişmiş. Yumuşacık, puf puf, çok kıvamlı ve çok lezzetli bu pideyi bir seferde olsa denemenizi kesinlikle isterim. Kaçırmamalısınız bu tarifi hanımlar. Bir güzel tarifimizin daha sonuna geldik. Yine bunun gibi hem pratik hem de lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.